Excel videosuna hoş geldiniz. Excel'de bugün e, özellik geliştirici sekmesinde e, form denetim düğmelerine bahsedeceğiz. Form denetim düğmeleri için şöyle bir tablo hazırlığı yapalım. Aylarla ilgili bir tablo yapalım. Örneğin bu Ocak ayından işte e, Aralık ayına kadar ya da hafta olabilir. Herhangi bir tablo örneği olabilir, ürün listesi olabilir, isim listesi olabilir, işte il ve ilçeler e, gibi listeler olabilir. Bununla ilgili şöyle bir tablo hazırlayalım. Tablomuzu biçimledikten sonra tablomuzu biçimledikten sonra evet biraz da değerleri büyütelim. Geliştirici sekmesinde ekleden ActiveX denetimlerinden birleşik giriş kutusunun örneğini gösterelim. Birleşik giriş kutusu diğer adıyla e, Combo Box'ı kullanabiliriz. E, amacım şu, sol taraftaki ayların bulunduğu listeyi Combo Box listesine e, liste olarak eklemek. Bunu yapmak için bakın Combo Box'ı ekledikten sonra sayfa üzerinde kenarların seçili olduğunu görüyorsunuz. Yani bunu taşımaya, boyutlandırmaya müsait olduğunu görüyoruz. Bunu yapan tasarım modudur. Tasarım modundan çıkarsanız bunu yapamazsınız. Tekrar tasarım moduna tıkladığınız vakit bu değişiklikleri, taşıma işlemlerini yine yapabilirsiniz. E, Combo Box'ın üzerindeki ve Combo Box'a e, listeyi getirmek için farenin sağını tıklayıp özellikler diyebilir ya da hemen geliştirici sekmesindeki özelliklere tıklayabilirsiniz. Açılan özellikler Properties sekmesinde, penceresinde e, Link, Linked Cell e, seçeneğine gelip buraya bir hü-, e, hücre bağlamamız gerekiyor. Bu hücreyi örneğin D bir olarak gidip D bire tıklamayalım. Doğrudan bunu kendimiz elle yazıyoruz. E, List with Range seçeneğinde ise burada da tablomuzun listesini almamız gerekiyor. E, C üç hücresinden başlayıp C on dört hücresine kadar aralık girmemiz gerekiyor. Dilerseniz For a Color kısmında da yine renk seçimi yapabiliriz. Yaptıktan sonra bu işlemleri tamam deyip kapatıyoruz. Ve tasarım modundan çıktıktan sonra bakın listemizi görebiliyoruz. Tabi burada ne yapmamız gerekir? Tekrar tasarım moduna gidip tasarım modunda Evet. Combobox penceremizi küçültüyoruz. Ee, bakın bunu e, tasarım moduna çıktıktan sonra listeden herhangi bir ay seçtiğiniz zaman bakın D bir hücresine bağladığım zaman D bir hücresine gelmiş oluyor. Bu hücreyi taşıyabiliriz. Örneğin e, D bir değil D iki yapabilirim. D ikiye getirdim. Yine aynı şekilde tablomuz yine çalışmaya devam edecektir. E, tasarım modunda Combo Box'ı alıp bağladığınız hücrenin üzerine kapatırsanız tasarım moduna çıktıktan sonra bakın arkada e, bunun bağlı olduğu hücre görünmeyecektir. Ve buradan herhangi bir ay seçtiğiniz zaman e, kaydırma çubuğuyla e, ay seçimi yaptığımız zaman e, ilgili ay isminin ekrana geldiğini görüyoruz. Eğer bunu tabloda da görmek istersek, yani ben buradan ay ismini seçtiğim zaman ya da herhangi bir ürün ya da herhangi bir ismi, herhangi bir nesneyi seçtiğim zaman bunun tabloda da görünmesini istiyor isem e, ne yapmam gerekiyor? Bizim daha önceki videolarımızda anlatmış olduğumuz koşullu biçimlendirmeyi kullanabiliriz. Koşullu biçimlendirmede yeni kural deyip formül kullanmamız gerekiyor. Bunun için yazacağımız formül eşittir. Ee, tabi bunu yapabilmek için şunu da söyleyelim. Özellikle D bir hücresini kullanmamız gerekiyor. D bire tıklamamız gerekiyor. Çünkü bağlı olduğu hücre e, burası oluyor. E, yani tablo ile e, Combo Box'ın ortak noktası D bir'dir. Çünkü e, D bire e, bağlamıştık ve daha sonra onu D ikiye taşımıştık. Burada D iki hücresi ortak e, iletişim noktası olan hücre oluyor. Mantık şu. C üç hücresi C sütunu sabit olacak şekilde eşit olursa kime? D bire. Tabi bunu şöyle yapabiliriz. D bir yazıp sonra aşağı doğru giderseniz D iki olur. Yani eğer D, D ikiye tıklayamıyorsak, ki şu an tıklayamıyoruz. Dolayısıyla D bire tıklayıp aşağı ok D iki diyebiliriz. C üç hücresi D ikiye eşit olacak şekilde e, formülize edildiğinde ve bu iki hücre eşit olduğunda git e, dolgu rengini ne yap? Örneğin ekranda dolgu rengini işte herhangi bir renk seçimiyle mavi, kırmızı ya da herhangi bir rengi seçerek e, bunu ekranda göstermiş olacağız. Tabii biçimlendirmenin diğer e, özelliklerini de kullanabilirsiniz. Örneğin yazıyı beyaz yapıp kalın yapabilirsiniz gibi. Ve tamam dedikten sonra bakın biz e, Combobox listesinde herhangi bir e, listeden herhangi bir seçim yaptığımızda ve bakın bunu da tabloda görebiliyoruz. Örneğin gidip Aralık ayını seçtiğim zaman Aralık ayının seçili olduğunu, örneğin Eylül ayını seçtiğim zaman Eylül ayı veya Temmuz ayını seçtiğimizde veya Nisan ayını seçtiğim zaman tabloda Nisan ayında e, ekranda seçildiğini, yani seçmiş olduğum ayın tabloda da gösterdiğini görmüş olduk.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.